Allah'a yapıştırıyorum.
Şimdi İbrahim'cim seni buraya oturtmamın sebebi abi.
Abi çağırdın geldik, buyur.
Eyvallah. Bu AliO diye bir kanal var YouTube'da.
AliO.
Ben bu kanala dair Alio'nun ne demek olduğu umurumda değil abi, tamam mı?
Ne demek abi AliO? Hı.
Şimdi benim buradaki niyetim şu. Kanalla alakalı bir eleştiri yapmak istiyorum ama niyetim yapıcı değil. Yani ağır eleştiri, yıkıcı ve kesinlikle de iyi niyetli bir tavır sergilemeyeceğim konusunda da buradan ben garanti veriyorum.
Ne abi? Bizde yapıcılık yok. Kıskançlık, haset. Evet.
Bunu da çekip YouTube'a atacağım. Sanki birinin sikindeymiş gibi oturup seyretsin istiyorum, tamam mı?
YouTube. Tamam.
Şimdi Alio'yu zaten tanıyoruz.
Evet.
Halka mal olmamış.
Bu şey değil mi abi işte? Nasıl tıraş olurum?
Koronada tıraş oldum. Koronada işte şey, bir sonraki video koronada örgü nasıl yapılara gelecek.
Bugün işte koronada şey evde nasıl bir gün geçer? Örgü nasıl yapılır? Aynen öyle.
Abicim yalnız ses alırsak.
İş yerinden ya. Evet abi.
Bu saatte mi?
Hı.
Borsacı olduğu için 24 saat çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki yola çıkış sıfır bir masken kalma.
Bu ses alıyor mu abi?
Bilmiyorum, aldığı kadar göreceğiz.
Ya almıyorsa boşa konuşmayalım ya.
Ya yok, sen rahat ol da. Sikeceğim telefonu, dur ya.
Olaf'tan çağırıyorlar.
Şimdi kardeşimizin bir takım çabaları var. Fakat zaten başlangıç noktasında kanalın ilk ilanını nerede yaptı?
Abi yarımcı grubu.
Aile grubunda yaptı. Aile grubunda zaten kanal ilanı yapılması demek ben burada ana bacı sövemeyeceğim demek.
Aile grubu. Anneannem falan fanı zaten ya şu an.
Nitekim gelinen noktada bugün bir koydu.
Yani ana bacı sövemeyeceğim demek, ilerlemek istemiyorum.
Aynen öyle.
Rahat olmayacağım.
Aynen öyle. Aynen.
Yani hadi buyurun izleyelim falan gibi. Yani kardeşim sen milyoner olmak ister misin sunuyorsun? Efendim sen ne yapıyorsun? Ya o kelime oyunu mu sunuyorsun?
Orada olduğunu biliyorum. İyi seyirler diye program başlar mı ya?
İyi seyirler nedir ya?
Kimsin oğlum sen? Masalcı baba mısın sen? Ne anlatıyorsun ya?
TRT'de program mı yapıyorsun ya?
TRT 3 ya. TRT 3. Halit Kıvanç mısın sen? Kime ne anlatıyorsun ya?
Başka bir şey değil. Yanlış yapıyorsun kardeşim. Bak tam mı söylerim yanlış yapıyorsun.
Bu beni rahatsız etti. Ben de bunu tabii ki
Yani ben seyrederken bir irite oluyorum. Şimdi bir şey değil mi? Ben sustum bu zamana kadar.
ben de her göt olanı gibi bunu adamın yüzüne karşı public bir yerde söylemeyi uygun gördüğüm için bu videoyu çekip YouTube'a atacağım.
Tabii tabii. Tabii göt oğlunda da bu yakışır tabii.
Çünkü öbürü insanlık olur.
Gizliden gizliye söylesen dostluk olur arkadaşlar.
Ben şu an göt veren şapkamı taktım, onunla konuşuyorum.
Abilik olur.
Tamam mı?
Evet.
Yani benim çünkü dedim en başta söyledim, niyetim iyi değil.
Bizde iyi niyet yok.
Yapıcı bir tavırda değilim.
Bizde kıskançlık.
Kat'i surette yapıcı bir tavırda değilim.
Ama yanlış anlaşılmasın. Bu buraya özel değil yani. Genel olarak hayatta hani Arkadaşın iyiliğini istememe.
Genel olarak yani
Hani dost nedir?
Birini
Üzüntüsüne üzülen mi, sevincine sevinen mi?
yok. Ben sevincine üzülen.
Sevincine sevinendir. Bizde o yok. Bizde sevincine üzülen.
Ben yani sevincine üzülüyorum ben.
Üzüntüsüne de sevinen.
Yani bir insanın karşısında.
Evet.
Çünkü üzüntü üzülmek kolay abi.
Yani adam geliyor bazen, abi şöyle olur. Hayatına karşı olumlu bir şey söylüyor. Ben içten içe eriyorum, bitiyorum ya. Ölüyorum ya.
Ya bir yakınım bana gelip de abi yani sıfır araba falan aldım bir şey dediği zaman bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Aman abi Allah korusun ya. Allah muhafaza.
Suratıma yüz felci inmiş gibi ifade koymaya çalışıyorum. Çünkü yani ifade belirecek yani, anladın mı?
Çok içeride patlıyor. Yani o sistem, vücut sistemi dışarıya vurmaya çalışıyor. Bu sefer vuramayınca yüze değişik şeyler koyuyorsun falan filan.
Ben o antrenmanı düğünümde yaptım.
Hı.
Şu ifade.
Senin boktan dönümlü.
Bunu kötüydü.
Hı hı.
Bunu şey yaptım abi, yani kilitliyorum suratı, tamam mı? Yapıyorum.
Abi senin düğün de çok kötüydü ya.
Benim düğün kötüydü abi, evet ya. Yani o konuda da eleştiriye açık değilim çünkü konuşacak bir taraf yok.
O neydi öyle ya?
Yani çünkü insan bir şey eleştirirken karşı taraf bir tarafın iyi bir şey yapmış olma istemesi lazım ki biri bunu eleştirsin. Ben yani çok kötüydü ya.
Peki ya bu AliO videosunda iyi olan nedir madem eleştiriyoruz da şimdi? Karşında iyi bir şey yapmış olması lazım dedim. İyi yönlerini bir konuşalım.
Abi iyi yönleri kamera var.
Çok uzun sürmeyecek. Kamera. Kişi var.
Montaj var.
Montaj var.
Orada bir emek var. Yani ham video atmak. Ben bunu ham atacağım.
Bir de YouTube kapağı yapmışlar.
Ben bunu isteyeceğim. Ben bunu dümdüz atacağım. Yani kapakla mapakla uğraşıyorum.
Onu attırma.
Ben o kapakla uğraşmaya kalksam bu video sana söyleyeyim. Bugün pazar.
Hı.
Cuma'ya falan belki.
Bizde o yok.
Şimdi biz gittik köpek besleyelim diye, tamam mı?
Hı.
Karantina zamanı. Oğlum şu horozu kovalama ya.
Evet abi.
Karantina zamanı köpek besleyelim. Derdimiz karı düşürüp kötü niyetli hareketler yine, tamam mı? Hani oradan bir story'e falan cevaplan.
Tamam. Evet.
Verimli aldık. Fakat benim asıl niyetim onları video haline getirip daha geniş kapsamlı, hatta insanlardan da mamaya destekle para toplayıp kaptı kaç yapmaktı, tamam mı?
Tabii canım, yok bir de yardım yapacak halin yok ya.
Yani yol kenarında bir tane köpeğe şey döküp onu video açtı, sonra paylaşın. Abi inanır mısın? Videoları kestim kestim bir tür bir resim ettim. Bir aydan fazla oldu.
Niye?
Ya elim gitmiyor.
Bir faydası yok. İşte ama AliO yaptı bunu. AliO uğraşıyor.
O yüzden yani
Yani bir de YouTube kapağı yapmış yani o da çok güzel.
kapaklar yapıyor, evet.
YouTube kapağı yapmış.
Orada bir emek var. Ben zaten şimdi
Bir emek var, emek yok değil. Geliyor. Evet.
onu şimdi kameraya koyacağım. Ben de senin şarap çanağına başlayacağım. Ya ne çok tavuk var, kedi var. Nereye düştük ya? Hop. Neyse ıskaladı.
Evet.
Oğlum ilerle.
Buyur abi, eleştirileri alalım.
Ay ben senin conk ben. Yürü. Bas git. Açıyı bozma. Açıyı bozma. Açıyı bozuyorsun bak. Işık kaçıyor. Gün batıyor.
Açıyı bozdu. Açıyı bozmasa açı bozulur.
Oğlum harbiden içine ettin lan şeyin, kadrajın.
İşin yok mu oğlum sen? Gitsene buradan.
Adamın işi bu abi.
Ya işte hakikaten işi bu. Mesela bu da yapıcı. Şey yapıcı değil.
Ne ya?
Bozmaya yönelik bir tavır.
Tabii bozma yönelik.
Şimdi şurada mesela <laughs> herifin hiçbir gayesi yok abi.
İşte senin oğlun abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bozuyor. Onu oradan çekeceksin. Telefonu düşür.
Adam videoyu kapatmış bile olabilir. Neyse kapatmamış.
Sen buraları da kesemezsin ha.
Ya burayı kesmeye kalksam ben bugün ne günlerden? Pazar mı?
Pazar.
Bu video öbür salıya falan anca.
Çarşamba. Of of of. Abi ben eleştiri de alalım. Hemen çok uzatmadan.
Yani evet fazla da bokunu çıkarmıyorum. Çünkü bir seyretme sınırı var bir şeyin.
Evet.
Yani benim önerim şu. Kardeşim sen bu kanalı kapat. Tamam mı? Kimseye söyleme, yeni bir kanal aç. Sürekli ana bacı küfür. Sürekli sürekli. YouTube buna yürüyor ya.
Rahat ol ya.
Rahat ol ya. Allah Allah.
Rahat ol ya. Ya sen akrabalarını seyredecek diye kendini kasıyorsun ya.
Sen örgü kanalı mısın oğlum? Sen pratik bilgiler misin? Yemek tarifi misin? Kimsin sen ya?
Oğlum yarın öbür gün bugün küfür ederler.
Şimdi anneannem ne der?
Yarın derler ki vay kardeşim yeğenim aslan parçam torunum derler.
Tabii ya.
Boş ver ya.
Tabii ya.
Sen ne kasıyorsun abi kendini?
Yani.
Yok iyi seyirler, iyi seyirler. Gözünde kısıyorsun. Nesin oğlum, ne yapıyorsun ya? Manyak mısın nesin ya?
O kadar güzel söyledin ki. Mı girdin ya?
Şu arkadaşlarına da söyle yorum yazmasınlar sürekli. Çok belli oluyor. Bir iki de dislike atalım.
Çok belli oluyor. Yok abi, doğal seyrine bırak.
Abi ya doğal seyirle doğru.
Bu doğal seyir ilerlemez. Senin alacağın 300'lük 150 senin zaten.
Ya ne bileyim.
300 görüntülenmenin 150'si kendisine ait, ben biliyorum.
Ya karantinada tıraş oldum. Ya tamam tıraş ol. Ben olma demiyorum da. Ya biraz ne bileyim oraya bir doğallık kat. Sen öğretmeye yönelik oğlum. Kim neyin tıraşını öğrenecek? Neyi öğrenecek? O videondan senin ne öğrenecek?
Senin
Ya tamam hadi video öğretici. Öğretici mi? Değil. Bak video öğretici değil. Senin emeğin var. Ziyan oldu. Ya bir git oğlum. Emeğin ziyan oldu. Bir şey konuşuyorum. Dur.
ya hay elini yayın. Yürü git. Hanzo.
Bunu koysan abi.
Şuradan devam et ya. Rahat edin.
Abi bak. Video öğretici değil.
Hı.
Senin emeğin zayi oldu.
Bravo.
Seyredilmedi.
Tamam.
Bunun kimseye faydası yok, sana zararı var kardeşim.
Var kardeşim. Yapma.
Yani ben bunu 4 dakikada seyredip de dur lan ben de tıraş olayım. Hadi olsam da senin orada bana öğrettiğin bir şey yok. Yapma yapma. Yap.
Sen eve tıraşa mı geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Kimsin sen ya?
He. Sen nesin?
Ha, al mesela kız kardeşini. Makineyle kafasını kazı.
Ha. Evet onu yapabilirsin mesela.
Karantinada mesela abicim küfür et, ağlasın.
Onu yapabilirsin. Şimdi geçen gün arkadaşlarına bağlanmış Amerika'dan hoca. Ya oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Ya kardeşim 3 arkadaşın arasında küfürleşmeden konuşma ihtimali var mı ya?
CNN'de program mı ya? Biraz 3 arkadaş. Ha bir kere bu doğallık değil abi.
Değil abi. Değil.
Doğal bir şey olmadığı belli ya.
Değil. Kesinlikle değil.
Ben seyretmedim, affedersin.
Basma kediye.
3 gün 3 dakika seyrettim bıraktım abi.
Dayanılacak gibi değil ya.
Kusura bakma çünkü boş bir muhabbet dönüyor. Ha, böyle olmadığını da biliyoruz. Onun için öneriler. Ha dersin ki sen yapsana lan o zaman. Yapamam.
Yapamam.
Yaparsam şerefsizim.
Her şeyi iyi bilen ya da bilen ya da yorum yapan kişi illa onunla ilgili bir şey yapacak diye bir şey yok.
Ha şimdi yok eleştirmen heykeli dikilmedi de sanatçının falan geyiğine gireceksen zaten interneti kapat.
Aha. Ha. Yani anladım.
Bende bir tane 6510 Nokia var duruyor. Onu vereyim sana, onunla devam et.
Ha, ha, bitti.
Sözün bittiği yerdeyiz abi. Bu kadar. Daha bir şey demeyeceğim.
Teşekkürler abi.
Hadi. İyi seyirler.
Ha, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet, sonunda da like'a da basarsanız çok makbule geçer.
Ha.
Ya da sırf sen bas like'a. Bir tane like istiyorum videoya.
Amına koydum seni.
Hadi eyvallah.
Şerefsiz. Hadi.
Kediyle kapanış yap.